Türkiye Büyük Millet Meclisi Sağlık, Aile, Çalışma ve Sosyal İşler Komisyonu Başkanlığı'na seçilen AK Parti Adana Milletvekili Necdet Ünüvar, yirmi dokuz yıllık tıp doktoru olması dolayısıyla konulara vakıf olduğunu belirtirken seçilmesine katkı verenlere de teşekkür etti.
Bu görevi bize tevdi eden Sayın Başbakanımız başta olmak üzere grubumuza, bizi temsil eden milletvekillerimize çok teşekkür ediyorum gerçekten. Çok önemli bir komisyon. Aslında Sağlık Komisyonu diye kısaltıyoruz ama üç önemli bakanlığın hem de toplumun her kesimine dokunan üç önemli bakanlığın ortak komisyonu. Sağlık Bakanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ve Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın komisyonu. O bakanlıklarla ilgili konular bizim komisyonumuzun gündemine geliyor doğal olarak. Dolayısıyla toplumun yetmiş beş milyonun her bir ferdine dokunan komisyon. Gerçekten çok önemli bir sorumluluğu üzerimize aldık. İnşallah arkadaşlarımızla beraber güzelce çalışacağız. Bana tabii bu görev tevdi edildi. Geçen Perşembe günü seçim yapıldı. Ben eski sağlık müsteşarıyım. beş yıl Sağlık Bakanlığı müsteşarlığı yaptım. Ve hükümetimizin en önemli gördüğü konulardan birisi sağlık biliyorsunuz. Sağlıklı gerçekten on yıl öncesine mukayese edilemeyecek kadar önemli işler yaptık. O, o yapılan işlerin bir kısmında ben de bulundum. Dolayısıyla bu alan benim hiç yabancı olduğum bir alan değil. Tıp doktoruyum biliyorsunuz. yirmi dokuz yıllık hekimim. Plan Bütçe Komisyon üyeliği yaptım altı yıl. Ve altı yıl boyunca da birçok konularda, sağlıkla ilgili gelen konularda oradaki üyelerden, konuya en yakın üyelerden birisi bendim. Zaman zaman Sağlık Komisyonu'yla da çok yakın irtibatlarımız oluyordu. Benden önce görev yapan Cevdet Erdöl Hocam gerçekten Sağlık Komisyonu'nu aldığı noktanın çok ilerisine taşımış bir arkadaşımızdır. Ona şükran borçluyuz. Gerçekten çok ses getiren ve kendisi için hayır dua getiren bir görev yaptı. Çok önemli işler yaptı. E, tabii devlette devamlılık esastır. Onun bıraktığı noktayı biz birazcık daha ileriye taşımak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. E, milletimiz için, devletimiz için, ülkemiz için e, iyi şeyler yapabilirsek ne mutlu bize.
Mecliste kurulan ve farklı alanlarda çalışan çok sayıda araştırma komisyonunda başkan ve üye olarak görev yapan Ünüvar, bu deneyimlerinin Sağlık Komisyonu çalışmalarına da katkısı olacağını söyledi.
Ben altı komisyonda çalıştım. Üçünde başkanlık yaptım. E, madde bağımlılığı uyuşturucu komisyonunda başkanlık yaptım. E, Bilişim ve İnternet Komisyonu'nda başkanlık yaptım. Sağlıkta e, Şiddet Komisyonu'nda e, başkanlık yaptım.
E, bir başkan vekilliğim var Kayıp Çocuklar Komisyonu'nda. E, iki defa da Muhsin Yazıcıoğlu Komisyonu'nda görev yaptım üye olarak. Bir hayli deneyimliyim. E, tabii bu komisyon, ihtisas komisyonları e, kalıcı komisyonlar e, ve kendilerine konular geldikçe çalışan ve e, daha sonra da konuyu kanun e, haline getirdikten sonra, yani kendisine teklif veya tasarı olarak gelen konuları e, konuşup, görüşüp, karara bağlayıp daha sonra genel kurula indirmek e, asıl e, ihtisas komisyonlarının görevi budur. Tabii sadece konular kanun, teklif veya tasarılarıyla sınırlı değil. Sonuçta sağlık, aile ve sosyal politikalar ve çalışma ve sosyal güvenlik hayatını ilgilendiren pek çok konuda da e, ilgili kişilerle, kurumlarla görüşmek, onlarla irtibat sağlamak ve e, toplum, ülke, devlet nasıl daha ileriye gider o konularla ilgili de e, görüş beyan etmek, onlarla ilgili katkıda bulunmak da komisyonun görevleri arasında. Dolayısıyla bu komisyon e, kalıcı ve daha uzun süre e, ve daha e, farklı konularda çalışabilme e, kabiliyetine sahip bir komisyon.